Merhaba arkadaşlar. Yeniden beraberiz, birlikteyiz. Bugün yine size bıraktığım soru postundaki soruları cevaplayacağım. Aslında ek atamayla alakalı soruları cevaplayacağım. Çünkü sorularınıza yetişemiyorum ve bazı sorularınızı görmüyorum. En azından buradan daha çok geniş kitlelere ulaştığım, daha geniş kitlelere ulaştığım için video atmak istedim. Bugünkü videomda nelerden bahsedeceğim ondan bahsedeyim. Ona göre videonun başında izlemek isteyen izlesin, izlemek istemeyen de kapatsın. Ek atamadan, ek atamada olacak kontenjandan, seneye gelecek kontenjandan ve neden artık ders çalışmadığımdan bahsedeceğim. Bunlardı galiba. Online eğitimlerle alakalı da çok soru soruyorsunuz ama belki onlarla sonunda bahsedebilirim. Bilmiyorum yani şu an onlardan bahsedip bahsetmeyeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Başlayayım. Öncelikle arkadaşlar ek atamayı ben bekliyor muyum? Bence olur mu? Bunun cevabını vereceğim. Benim içime doğan his her zaman şuydu. Her zaman eşimle de bunu konuşuyorduk. Ya bence olmaz artık diyordum. O yüzden derste çalışmaya hemen başlamıştım. Ya bence olmaz artık. Hani yapmazlar. Zaten 20 bin alacaklar. Eylül'de atama olacak. Bizi neden alsınlar? Neden hani bir daha bu süreci şey yapsınlar, tekrar etsinler. Sonuçta bir takvim yayınladılar ve bu 20 bin atama Eylül'de başlayacak şekilde tekrardan bizi görmezler ve bence olmaz diyordum. Ama artık yani son bir haftadır bu çıkan haberlerden, Hazine Bakanı'nın açıklamasından, ne bileyim haber sitelerindeki o duyumlardan, yani bunlar olduğu için hep ek atamanın olacağı yönünde olduğu için ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyerek artık ek atamanın olacağını çok inanıyorum. Yani kalben inanıyorum. Gerçekten inanıyorum yani böyle lafta veya bir isteğe bağlı bir inanış değil bu. Çünkü her zaman kendimi garanti altına almayı severim ama bilmiyorum yani ben ek atamanın olacağına inanıyorum. Bu sayının kaç geleceğini düşünüyorum. Ondan bahsedeyim. Yani ek atama olursa kaç verirler bence bana göre. Bence ek 40 bin atama vermeliler. Kesinlikle 40 binden aşağısı bizim için kabul edilemez. Ama videoyu dinleyen arkadaşlarıma samimi olmak açısından ben ek atamanın 20 bin geleceğini düşünüyorum. Yani 20 bin kişi aldılar. Bir 20 bin daha alacaklar. Yani daha fazla keşke gelse, gelmesini o kadar isterim ki, gelse o kadar çok sevinirim ki anlatamam yani size. Ama ben ek 20 bin atamanın geleceğini düşünüyorum. Atamanın haberinin ne zaman geleceğini soruyorsunuz. Yani atama haberi, yani ek atama olacak haberi ne zaman gelir hocam diye soruyorsunuz. Ben bunun da Haziran'ın böyle sonlarına doğru artık mülakatlar bitecek. Mülakata giden gidecek. Gittikten sonra açıklanacağını düşünüyorum.
Tabii ki şöyle bir şey var. Ek atama takvimi yayınlandığında tekrardan bir mülakat süreci başlayacak. Yani onun ayrı bir mülakat süreci olacak. İlk atamanın mülakatlarının süreci tamamlandıktan sonra haberin geleceğini düşünüyorum. Yani Haziran'ın sonuna kadar yaklaşık bir ay var. Bir ay sonra falan geleceğini düşünüyorum ek atama haberinin. Bize düşen okul öncesi öğretmenliğine düşen kontenjan kaç olur? Ya okul öncesi öğretmenliğine düşen kontenjanın da aynı düzeyde 800-900 arasında geleceğini düşünüyorum. Ne daha fazla ne de daha az geleceğini düşünüyorum. Aynı hemen hemen işte 863 geldi ya, 870, işte 900, 850 ya 10 aşağı 10 yukarı şeklinde geleceğini düşünüyorum. Bunların hepsi bakın benim tahminim. Neden? Çünkü ben zaten bir hoca değilim. Biz hani bakanlıkta çalışan biri değilim. Kendi kendime öyle tahmin ediyorum. İçime düşenleri söylüyorum aslında. Çünkü merak ediyorsunuz. Biliyorum merak ettiğinizi biliyorum yani. Merak ettiğiniz için söylüyorum. Başka neydi? Atamalar ne zaman olur yani mesela takvim geldi diyelim ki. Ben şöyle olduğunu düşünüyorum. İşte ek atama haberi gelecek. İşte diyecek ki mesela atıyorum ek öğretmen alınacak. İşte kaç kişi olacak? 20 bin. Ondan sonra kontenjanlar falan yayınlanacak ya. Ben bu sürecin başvuruların KPSS sınavından açıklanmasına önce alınacağını, yani Eylül'ün 16'sından önce bizim işte Ağustos'un sonu gibi başvurularımız alınacağını, Eylül'den sonra da atama sürecinin başlayacağını düşünüyorum. Yani atamalarımızın ilk atamanın Eylül'de, ikinci ek atamanın da Aralık, Ocak gibi tamamlanacağını düşünüyorum. Bunların hepsi tabii ki bir düşüncedir. İnşallah şunu isterim yani gönlümden geçense asıl isteğim yani. Düşüncem değil ama isteğim şu yönde. Keşke biz sayıyı arttırdık deseler ve hepimizi bir ay Eylül'de atayıverseler. Ama ek atama bir haberi yokken böyle şeyin hayalini kurmak da biraz garip oluyor. Öyle yani ben Aralık, Ocak gibi sürecin tamamlanacağını, ek atama sürecinin tamamlanacağını, daha sonra bizi atadıktan sonra aynı şekilde Mart gibi yeni bir atama, yani 2021 atamasının sürecinin başlayacağını, yani bu sürecin bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bunu daha önce dile getirmiştim. Şu an neden ders çalışmıyorum? Evet, bu da çok önemli bir soru sizin için. Şöyle, ders çalışmamamın nedeni herhangi bir sağlık sorunum yok. Herhangi bir işim gücüm yok. Sabah mesela bugün 8'de uyandım ve 10'da işe gidiyorum. Yani 2 saatlik bir sürem var aslında. İş yerim çok yakın, yani 10 dakikalık mesafede. İstesem oturur çalışırdım. Ama şunu düşündüm. Şimdi zaten ek atamanın geleceğine inancım en büyük bunu tetikledi benim ders çalışmamı bırakmama. Ya dedim ki geçen sene ben bir sene boyunca alan çalıştım. Ve aldığım puan 79. Belli yani. En motivasyonlu, en rahat senemde ben 79 puan aldım. Bu sene sınava Affedersin, karnım burnumda gireceğim. Yani 7 aylık sınav anında ben 7 aylık hamile olmuş olacağım. Ve sıcakta. Şunu düşündüm. Bunlar hepsi bir bahane tabii ki. Ya zaten karnım burnunda, sıcakta. Bir motivasyon düşüklüğüm zaten var. Hani geçen seneye bağlı yine bu sene hani aynı şeyler olur mu diye. O yüzden kendimi eziyet etmeye bıraktım. Yani ders çalışasım yoktu ve bunlar da benim tuzum biberim oldu. Ders çalışasım olmadığı için kendimi vicdanen de şu an kötü durumda hissetmiyorum. Yani vicdanen kötü değilim. Mutluyum. Daha aksine daha mutluyum. Böyle kitaplarımı bilerek gözümün önüne koyuyorum. Belki bir gün isteğim gelir diye ama yok, gelmiyor. Hiçbir şekilde gelmiyor. Hani tarih dinliyordum. Tarihi seviyordum. Tarihin videolarını yarıladım. Ama artık onu da dinleyesim gelmiyor. Böyle Instagram'da hocalar soru paylaşıyor. Onları bile cevaplayasım gelmiyor. O yüzden kendime bir hafta bırakma süresi verdim. Yani bir hafta hiçbir şekilde dersi açmayacağım. Ha sonra ne olur? Belki bu isteğim geri gelmez ve bu şekilde devam eder hayatım. Gelir devam, tekrardan çalışmaya başlarım genel kültür, genel yetenek. Ama şunu unutmayın. Yani benim, yani mesela beni görüp de hani bırakmak isteyen arkadaşlarım varsa şunu unutmasın. Benim bir yıllık bir temelim var. Benim bırakmamdaki en büyük neden alan denemelerine güvenmem. Yani alan denemelerini çözüp çıkardığım yanlışlara güvenmem. Bu güvencem olmasa zaten harıl harıl ders çalışırım. Ama hani dediğim gibi canım çalışmak istemiyor ve çalışmamak için, nasıl çalışmak için bahane bulduysam çalışmamak için de bir sürü bahane buldum. En büyük bahanelerim de bunlar. Gelelim bu sene ders çalışanların bu uzaktan eğitim sorularına. Ben uzaktan hiçbir online eğitimine önermiyorum. Hiçbir soru kampını, hiçbir online eğitimi almadım. Bana göre zaman kaybı gibi geliyor. Ve boşu boşuna oraya paramı bağlayamam. Ya çünkü bu yüksek puan alanların hepsi bununla mı alıyor? Yok. Kendi çalışıyor. Yani sonuçta şöyle bir şey <laughs> arkadaşlar. Şimdi sen uzaktan eğitimi alıyorsun. Aldın. Onun karşısına geçip emek veriyorsun. Yani saatlerine bak. Hem video olarak saatlerini onun karşısına geçip veriyorsun. Hem de ayrıyeten soru çözüyorsun. Yani sen normalde 2 saat çalışacağına 4 saat çalışıyorsun. Tamam mı hani? Çünkü hem orada çalışıyorsun, karşısına geçiyorsun, hem de bir de soru çözüyorsun. Mesela diğer türlü olacak, sadece soru çözeceksin. 4 saat çalışıyorsun. O 2 saat çalışıyor, sen 4 saat çalışmış oluyorsun. Tabii ki sen daha başarılı oluyorsun. Ama bana kalırsa bence yani o 4 saati kendiniz de değerlendirebilirsiniz. Çünkü şu an kaynakların hepsine erişmek o kadar mümkün ki. Ve uzaktan eğitimler pahalı ve hepsi bence para tuzağı. Sadece ticari amaç güdüyor. Evet, bir bilgi söz konusu. Yani YouTube'da da bir sürü video var. Benim hocamın videoları var, Naim Ünver'in videoları var. Ücretsiz bir sürü video var. Ücretsiz bir sürü video varken hala siz diretirseniz gidip ben ücretli olandan Faydalanacağım diye. O da sizin tercihinizdir. Ben hiçbirini almadım. Hiçbirini önermiyorum. Kaynak önerisi yapmıyorum. Hepsi aşırı kötü. Bütün kötüleri toplayabilirsiniz. Mutlaka bir kötülüğün içinde iyiliği bulursunuz. Yani şu kaynak iyi desem yalan olur şu anda. Hepsinin bir eksi yönü var. Önemli olan çok soru çözmek, çok kaynak taramak. Zaten çok soru çözüp çok kaynak taramaya başladığınız zaman hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu da görüyorsunuz. Başka da gelen soru yoktu genel anlamda. Zaten ben ek atamayla alakalı soruları istemiştim. Ama böyle online eğitimlerle alakalı geldi. Öyle bir yine sormak istediğiniz soru varsa yazın. Unutmamışımdır İnşallah başka bir şey. Ha, senenin atamasına sormuştunuz. Seneye artık ne olacağını bilmiyorum. Bu dünya, bu Türkiye'de her an her şey olabilir. O yüzden seneyle alakalı bir yorum yapmayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.